Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere Gate.io borsasındaki Grid Trading nasıl kullanılır arkadaşlar, bunu göstereceğim sizlere. Öncelikle Grid Trading nedir ve nasıl kullanılır, bunları video içerisinde detaylı bir şekilde göstereceğim arkadaşlar. Bu yüzden çok karışık gelebilir sizlere. Bu yüzden videoyu başından sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim anlamanız için. Şimdi öncelikle Grid Trading nedir? Türkçe anlamı ızgara ticareti arkadaşlar. Izgara ticareti olarak geçiyor. Şimdi Grid Trading'in amacı ne? Yani ne işe yarıyor Grid Trading? Grid Trading kullanıcıların belirledikleri fiyat aralığında otomatik olarak alım satım yapmalarını sağlayan yardımcı bir programdır. Yani siz Grid Trading sayesinde herhangi bir kripto parada, spot trading'de herhangi bir kripto parada bir fiyat aralığı belirleyerek, üst limit ve alt limit belirleyerek bu iki limit arasında düştükçe alım yapan, yükseldikçe satım yapan otomatik bir bot ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Gate.io borsasındaki bu grid trading özelliği sayesinde. Yani aslında siz uyurken ya da başka bir işte meşgul olurken ya da borsayı sürekli takip etmek zorunda kalmadan sürekli olarak alım satım işlemlerinizi bu bot sayesinde yapabiliyorsunuz. Dediğim gibi grid işlem botları kullanıcılara önceden belirledikleri düşük fiyattan alıp yüksek fiyattan satma stratejilerini uygulamalarında yardımcı olur arkadaşlar. Şimdi Gate.io borsasında bu grid trading işlemi nasıl yapılır, buna geçeyim. Öncelikle Gate.io'da bir üyeliğiniz yoksa açıklama kısmındaki linkten üyelik oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi geçelim. Burada Gate.io hesabımıza giriş yaptığımızda burada trade kısmına geliyorsunuz arkadaşlar. Buradan spot trading kısmına geliyorsunuz. Burada klasik kısmına geleceksiniz. Buraya geldikten sonra sol kısımda bütün kripto paralar gözüküyor zaten. Buradan normalde biz buraya girdiğimizde spot trading'den limit order kısmında alım satım işlemlerimizi burada yapabiliyorduk istediğimiz kripto paradan. Burada gördüğünüz gibi sağ tarafta da alım satım tahtası burada gözüküyor arkadaşlar. Şimdi biz buradan artık limit order'ın yanında bakın grid trading kısmı var. Bunun üzerine tıkladığımızda hot diyor, bakın sıcak. Grid Trading'e tıkladığımızda karşımıza böyle bir ekran geliyor. Burası aslında Gate.io'nun yazılımını yapmış olduğu bir aslında bu bir yazılım. Bu bir bot yani. Siz bu bota bir emir veriyorsunuz belirli aralıklarda. Bu aralıklarda düştükçe alıyor, yükseldikçe satıyor. Sizin yerinize bu işlemleri yapıyor arkadaşlar ve size bir kazanç sağlıyor. Şimdi bunu istediğiniz kripto para üzerinde yapabiliyorsunuz. Ben bunu Gate.io'nun kendi kripto parası olan Gate Token üzerinden, yani GT Token üzerinden göstereceğim. Şimdi bunun üzerine geliyorum GT Token'a. Burada arkadaşlar Grid Trading'e geliyorum bakın. Siz buraya geldiğinizde sayfayı bir kere yenileyin arkadaşlar. Borsadan kaynaklı burada şeyler değişmeyebiliyor bazen. Buraya geldiğinizde GT Token üzerine sayfayı bir kere yenileyin.
Daha sonrasında buradan Grid Trading kısmına gelin. Daha sonrasında düzgün gözükecektir. Şimdi buraya geldikten sonra arkadaşlar burada Smart Grid var. Yani akıllı ızgara var ve Configure Grid Manual var. Burada da konfigürasyon, yani siz kendiniz manuel olarak konfigüre edebiliyorsunuz. Yani manuel olarak burada ayarlama yapabiliyorsunuz. Bu Smart Grid de borsanın Gate token'ının 7 gün öncesine dayanarak 7 günlük geriye testine bakarak, bakın. Back test diyor burada. 7 günlük geriye dönük testine bakarak size otomatik olarak bir burada konfigüre oluşturmuş oluyor. Bir grid oluşturmuş oluyor. Grid trading oluşturuyor size. Ve diyor ki isterseniz bunu kopyalayıp kullanabilirsiniz diyor. Bunu kopyalayıp kullanırsanız diyor, bunun 7 gün öncesine dayanarak ki testlerine göre yıllık getirisi 3516, %3516 yıllık getirisi diyor bakın. Bu aylık değildir her zaman. Bu yıllık getirisidir arkadaşlar. Yıllık getirisi bu şekildedir arkadaşlar. Şimdi isterseniz bunu kopyalayabilirsiniz diyor. Ya da configure kısmından manuel. Burada manuel işlemlerinizi yapabilirsiniz diyor. Siz kendiniz istediğiniz şekilde burada belirtebilirsiniz diyor. Ben şimdi burada belirtilecek olan kısımlar burada aritmetik, geometrik, grids, buy sell amounts, burada total investment, stop loss, take profit, buradaki bütün işlemleri sizlere anlatacağım zaten. Şimdi biz eğer borsanın bize önermiş olduğu smart, yani akıllı akıllı ızgarayı kullanırsak smart grid'i, bunu kullanmak istiyorsanız burada bakın fill the form on the right side diyor. Buna tıkladığınızda bunu sağdaki forma kopyala diyor. Yani o anlamda sağdaki forma geçir. Buna tıklıyorsunuz. Şimdi borsanın size önermiş olduğu, yani burada akıllı olarak gösterdiğini bu sağ tarafa gönderdi. Şimdi ben buradan sizlere tek tek bunların ne anlama geldiğini anlatacağım. Siz ister buradaki smart olanı kullanırsınız, isterseniz de kendinize göre bir strateji belirlersiniz anlattığım şeylere dayanarak. Şimdi nasıl buradan sıfırdan konfigüre edilir onu anlatacağım şimdi. Ona göre ister kendiniz konfigüre edersiniz ya da smart olanı direkt kopyalayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi buraya kopyaladık. Ben şimdi tek tek anlatayım. Burada upper limit price ve lower limit price. Şimdi upper limit en üst seviye ve lower'da minimum seviyeyi belirlemenizi istiyor buradan. Şimdi upper limit için şu anda mesela Gate token, GT token 9.14 dolar arkadaşlar. 9.15 hatta neredeyse. Şimdi bu fiyatın en fazla ne kadar üstüne çıkabileceğini buraya yazacaksınız. Yani tahminen en fazla ne kadar çıkabilir? Yani bu fiyattayken burada hani 13 dolar aslında ideal gibi gözüküyor. Şimdi buraya da borsa zaten bu Smart Grid'de 13.371 yazmış. Lower limit'te de yani bu 9 dolardan en fazla nereye kadar düşebilir? Bunun ayarlamasını yapıyorsunuz. Bu kendi ayarlamasına göre Smart'ın 6.174 olarak ayarlamış. 6.174 dolar olarak ayarlamış. Şimdi bunun amacı, siz burada upper limit ve lower limit ayarladığınızda upper ve lower limit arasındaki Arasındaki dolar miktarı kadar sürekli düştüğü zaman alım yapacak bu bot, yükseldiği zaman da satım yapacak. Ne zaman bu bot alım yapmayı veya satım yapmayı bırakacak? Eğer siz bu 13 doların üzerine çıkarsa, mesela 14 dolar olursa GT token, siz zaten belirttiğinizin de üzerinde olduğu için zaten bayağı bir karda olacağınız için bot artık çalışmaz. Ya da 6.174 bunun da altına düşerse, mesela diyelim ki GT token 5 dolara düştü. Yine bu grid trading artık işlem yapmayacak. O şekilde kalacak arkadaşlar. Başka işlem yapmayacak. Bunu da zaten anlatacağım şimdi. Yani buradaki amaç, siz burada bir aralık belirliyorsunuz. Bu aralık içerisinde bu bot düştükçe alım yapacak, yükseldikçe satış yapacak. Mantık bu. Aritmatik ve geometrik. Aritmatikte arkadaşlar aritmatik olarak eşit bir şekilde artış sağlanacak her işlem için. Yani her alım satım işleminde eşit miktarda alım satım işlemleri yapılıyor aritmatikte. Geometrikte de yine eşit miktarda yüzdelik olarak bu sefer alım satım yapılıyor. Bunu zaten detaylı bir şekilde örneklendirerek de göstereceğim. Bu biraz karışık ve ince ayrıntıda gösterilmesi gereken bir şey. Şimdi genel olarak aritmatik kullanılıyor. Geometride göstereceğim ama. Şimdi aritmatikte burada number of grids, yani kaç tane ızgara olacak diyor. Kaç tane ızgaranın mantığı bu 28 olarak yapmış mesela bu Smart Grid'de. Bunu siz 12 yapabilirsiniz, 13 yapabilirsiniz, 14, 15, minimum 2 ila, bakın bu 28 ayarlamıştı. Minimum 2 ila, bakın sildiğiniz zaman 2 ile 200 arası yapabiliyorsunuz. Bunun amacı, siz burada upper limit ve lower limit ayarladığınızda, yani 13.371 ile 6.174 dolar arasında 28 tane alım satım işlemi oluşturuyor. 28 tane otomatik olarak alım satım işlemi oluşturuyor. Bu 28 tane alım satım işleminde düştükçe alıyor, yükseldikçe satıyor. Düştükçe alıyor, yükseldikçe satıyor. Yani buradaki number of grids burada kaç tane ızgara, yani kaç tane işlem olacağı, kaç tane alım satım işlemi olacağını belirttiğiniz bir kısım. Bunu da geçtikten sonra arkadaşlar burada daha sonrasında burada buy sell amount diyor. Şimdi bunu her satın alımda, yani her bir grid işleminde, bakın grid diyor, per grid diyor. Her bir gridde, yani her bir alım veya satımda kaç tane GT'lik alım ya da satım yapılsın? Bunu belirtiyorsunuz. Bunu da Smart otomatik olarak demiş ki 0.162'lik GT alınacağı zaman bu şekilde alınsın. Satılacağı zaman da yine aynı şekilde bu miktarda satışı yapılsın. Yani bu her bir grid işleminde, her bir alım veya satım işleminde ne kadarlık alım veya ne kadarlık satım yapacağınızı bu kısımda belirliyorsunuz.
Sonrasında burada allow using GT you already have diyor. Burada eğer elinizde GT token varsa elinizdeki GT tokenları kullanmak ister misiniz diyor. Bunu açık tutarsanız elinizdeki GT'leri de otomatik olarak kullanır. Kapatırsanız elinizdeki USDT'lerle burada otomatik olarak GT token alır kendisi. Bunu da zaten GT token'ınız varsa açık bırakabilirsiniz. Ya da herhangi bir kripto parada aynı şekilde bu grid işlemini yapacaksanız onlarda da burası aynı şekilde olacaktır. Total Investment kısmına geldiğinizde şimdi burada Smart Grid'in ayarladığına göre arkadaşlar minimum elinizde 38.454 dolar olması gerekiyor. Bunun ayarladığına göre. Mesela benim şu an elimde, şuradan geleyim cüzdan kısmından Funds Overview kısmına geleyim. Benim ne kadar USDT'm varmış hesabımda, bakayım hemen. Buraya geldiğimde bakın benim 22 USDT'm, yani 22 dolarım var. Ama ben bu botun dediğine göre, yani Smart'ın dediğine göre yaparsam 38 dolarım olması gerekiyor en az bu işlemi başlatabilmem için. Çünkü bu daha fazla grid işlemi verdiği için fiyat da artıyor. Çünkü daha fazla işlem, daha fazla USDT'niz olması gerekiyor elinizde. Eşit miktarda GT ve eşit miktarda USDT alıyorsunuz. Bunlar sürekli düştükçe satılıyor, yükseldikçe alınıyor arkadaşlar. Düştükçe alınıyor, yükseldikçe satılıyor. O yüzden eşit miktarda almanız gerekiyor bunlardan. Zaten bu burada fiyatını belirtiyor. Ben şimdi maksimum dediğimde 22 dolarım var. O yüzden ben grid sistemini düşüreceğim. Ben bunu mesela buradan 12 yapacağım. 12 yaptığım zaman mesela burada ya da 13 yapayım. 13 yaptıktan sonra burada mesela artık 17 dolarlık yatırım yapabilirsiniz diyor minimum. Ben şimdi burada 22 dolarımı da direkt buraya yatıracağım. Buy sell amount'umda her bir işlemde 0.217'lik bir GT'lik alım veya satım olacak. Aritmetik olarak seçtim. Burada 13 dolar 371 ile 6.174 arasında 13 tane farklı alım satım olsun demişim. Düştükçe alacak, yükseldikçe satacak. Sonrasında her bir grid işleminde, yani her bir alım veya satım işleminde elimden 0.217'lik GT satılacak ya da alınacak. Bunu da belirttik arkadaşlar. Daha sonrasında auto stop loss price ve auto take profit price. Bunlar nedir? Şimdi stop loss zararı durdur, take profit de karı al. Karı al, zararı durdur. Şimdi bu nedir? Dediğim gibi bu eğer 13 dolara belirlediniz siz maksimum. Siz bu grid trading botunu başlattığınızda GT token ola ki 15 dolar oldu. 15 dolar olduğu zaman grid trading botu duracak. Herhangi bir işlem yapmayacak. O yüzden siz buraya mesela dersiniz ki take profit kısmına gelirsiniz. 15 USDT olduğunda otomatik olarak elindeki gate tokenlarını sat ve karını al. Yani siz zaten burada üst limit 13 demişsiniz. Buradan mesela şu anda 9'dan 13'e gelmiş. 13'ü geçmiş. Zaten kardasınız ve 15 olmuş. 15 olunca da diyorsun ki, çünkü bu artık grid işlemi bitiyor. Daha işlem yapılamıyor. Bu yüzden bunu Komple sat diyorsun. Veya dediğim gibi stop loss'ta da 6.174'ün de artık aşağısına düştü. Mesela 5 dolara düştü diyelim GT ve hala düşmeye devam ediyor ve siz zarar üstüne zarar etmemek için buradan zararı durdur. Mesela 6.174'ün altına düştüğünde mesela buraya da diyebilirsiniz ki 5 dolara kadar düştüğünde satışını yap. Yine aynı şekilde zararımı durdur. Daha da fazla düşmesini engelle. Ya da 5.50 dersiniz mesela. 5.5 olarak yine zararınızın düşmesini bu şekilde engelleyebilirsiniz arkadaşlar bu kısımlarda da. Daha sonrasında bunları da ayarladıktan sonra Create Money diyorsunuz arkadaşlar. Buradan diyor ki mesela şuradan Türkçe'ye çevireyim. Burada diyor ızgara stratejisini başlatmak için yaklaşık 1.632 GT'ye ihtiyacın var diyor. Strateji tetiklendiğinde pazardaki en iyi fiyattan 1 dolarlık bir sipariş verilecek diyor. Elimdeki USDT'lerle otomatik olarak almam gereken GT'yi de yine bot kendisi alıyor. Tamam diyorum. Benden fon şifremi girmemi istiyor. Şurada arkadaşlar tekrar bir işlem yapmamız gerekiyor. Biraz beklediğimiz için GT fiyatında artış veya düşüş olduğundan dolayı hata verdi. Bunu böyle verirse tekrardan deneyeceksiniz burayı %100 yapıp. Tekrar create money diyorum. Tamam diyorum. Ve oluşturuldu arkadaşlar. Şu an buradan grid trading kısmında bakın benim işlemim oluşturuldu. Şimdi birazcık bekliyorum. İlk başta bir GT alması gerekiyor. Bir miktar GT alacak otomatik olarak kendisi. Burada tamamlanmış ve emirlerim kısmı var. Tamamlanmış kısmına geldiğimizde arkadaşlar bakın GT'leri otomatik olarak almış. Burada 9.1212'den 0.216'lık burada alımlarını yapmış arkadaşlar. Burada ne kadar tamamlanmış işlem yaptığını burada gösteriyor bizlere. Daha sonrasında emirlerim kısmına geldiğimizde de buradan emirlerim kısmına geliyorum. Şimdi emirlerim kısmında da arkadaşlar kaça düştüğünde alacak, kaça düştüğünde kaça çıktığında satacak. Yine aynı şekilde kaça düştüğünde alacak, ne kadar fiyata yükseldiğinde satacak. Burada gösteriyor. Mesela şu anda alış için 8.573'e düşmesi gerekiyor. Yani 8.5 dolara düştüğünde 9 dolardan bu otomatik olarak alım yapacak. Bakın emirlerim kısmına geliyorum. Otomatik olarak alım yapacak. Daha sonrasında 9.7725'lere geldiğinde satışını yapacak. Sonra yine aynı şekilde yine burada düşüş ve yükselişler gerçekleştiğinde alım ve satım işlemlerini sürekli bu bot kendisi yapacak arkadaşlar. Ta ki dediğim gibi eğer buradaki belirlediğiniz işlemin upper üst limit veya lower alt limitin altına veya üstüne çıkmadığı sürece veya düşmediği sürece bu Gate.io'nun ya da herhangi bir kripto paranın fiyatı sürekli alım satım yapma işlemine devam edecek arkadaşlar. Burada da işleminizin gidişatına göre toplam yield ne kadar kazandığınızı veya kaybettiğinizi görebiliyorsunuz. Bu anlık olarak düşüşler olabilir. Bunu uzun süreli beklettiğiniz zaman asıl oradaki kazançlarınızı görebilirsiniz. Ama kendiniz bir strateji oluşturmakta zorluk çekiyorsanız arkadaşlar Smart Grid'den direkt kopyalayıp yapmanız sizin için, hani hiç anlamayanlar için daha mantıklı olacaktır. Şimdi burada aritmetik ve geometrik nedir bunu söyleyeyim. Aritmetrik kısmı arkadaşlar şu şekilde, hemen not defterinden bakalım. Aritmetrik her bir şebeke, yani burada her bir şey için, bakın şurada geleyim. Buradan her bir grid için arkadaşlar emirlerim kısmına geliyorum. Burada her bir grid, bunlar her bir grid işlemi. Bunların her birinin arasında hep bir eşitlik var arkadaşlar. Bu her biri bir eşit. Buraya geliyorum bakın. Geometrikte ardışık ızgara fiyatı önceki fiyata ortak bir orandır diyor arkadaşlar. Yani hepsi eşit miktarda olan bir kripto para hepsi eşit miktarda olacaktır. Hemen şuradan bir örneğini yapalım mesela. Burada 8.573'ten şöyle çıkartalım. 7.9732 çıkardığımızda 0.5998 çıkıyor arkadaşlar. Yine aynı şekilde diğerinden de diğerini çıkardığımızda aynısı çıkacak arkadaşlar. Evet, şimdi diğerini de şöyle yapalım. Şimdi 7.9732 eksi 7.3735. Bunu çıkardığımız zaman yine 0.5997 çıkıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi eğer burada aritmetik yaparsanız her birinin arasında eşit miktarda aralık olur. Burada da yazıyor zaten, common difference kısmında direkt görüntüleyebilirsiniz. 0.5998 gözüküyor. Burada da 97 çıkıyor. 0.5998 aralığında her bir grid işlemi. Yani her bir alım veya satımın arasında bu kadar miktarlık bir alım veya satım var. Yani bu kadarlık bir aralarında fark oluştuğunda alım veya satım yapıyorlar düştüğünde veya yükseldiğinde. Bu şekilde bunu da kendinize göre stratejilerini oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Geometrikte de yine aynı şekilde bu sefer yüzdelik dilimi olarak aralarında fark var. Zaten burada gözüküyor. Yaptığınız işleme göre common ratio kısmında burada gözüküyor. İşlemi oluşturduğunuzda her bir grid arasında yüzde kaçlık işlem aralığı olduğunu burada gösteriyor. Yine bunlarda da aynı işlem aralığında her bir işlem aralığında mesela 6.651 şeklinde oluyor. Ama genel olarak aritmatik kullanılıyor arkadaşlar. Yani diğer hepsine baktığımızda Smart'ta da aritmatik daha kazançlı oluyor. Bu şekilde işlemlerinizi başlatabiliyorsunuz arkadaşlar. Dediğim gibi emirlerim kısmından da buradan takip edebiliyorsunuz. Düştüğü zaman alacak, yükseldiği zaman satacak. Eğer buraya zarar veya karınızı da durdurmak istiyorsanız stop loss veya take profit de ekleyebilirsiniz. Daha sonrasında siz iptal etmek istediğiniz grid trading'inizi buradan iptal et butonuna bastığınız zaman arkadaşlar elinizdeki USDT'ler ve GT tokenlar ya da herhangi bir artık hangi kripto parayla burada yaptıysanız spot hesabınıza geri yatıyor arkadaşlar. Bunları görüntüleyebilmek için de spot hesabınızda mesela Siz burada işlemleri başlattınız arkadaşlar. Cüzdana geliyorsunuz. Funds Overview kısmına geliyorsunuz. Buraya geldikten sonra spot hesabında gözükmezler arkadaşlar paranız. Burada toplam paranız gözükür. Ancak sizin paranız burada Quant Account hesabında gözükür. Quant Account'a gelirsiniz. Buraya geldikten sonra burada Grid Trading var. Burada ne kadar kaybınızın ya da kazancınızın olduğunu da gösterebiliyor arkadaşlar. Details dersiniz burada. Details dedikten sonra burada My Strategy kısmına gelirsiniz. Buraya geldiğinizde Grid Trading burada aktif bir şekilde zaten gözüküyor. İsterseniz sonlandırırsınız, isterseniz devam edersiniz. Kendi stratejinize göre bunları yapabilirsiniz arkadaşlar, Grid Trading işlemini. Ancak benim tavsiyem şu yönde: bu işlemi ilk defa yapacaksanız bu botla alakalı botu tamamen öğrenene kadar ve burada bir deneyim kazanmadan çok fazla paralarla oynamanızı tavsiye etmem. 20 dolar, 30 dolar, en fazla 50 dolar idealdir. Hani bunlarla bir denersiniz arkadaşlar. Çok fazla risk almadan veya smartları kullanarak bir denemenizi yaparsınız. Olumlu olursa yaparsanız eğer denemenizi de yorumda belirtebilirsiniz. Yine aynı şekilde aklınıza takılan sorular olursa yorum kısmında belirtebilirsiniz arkadaşlar. Bu arada aritmatik burada seçtiğinizde her bir grid arasındaki bu aritmatik ortalamanın hesaplanmasının formülü de arkadaşlar şu şekilde göstereyim. Burada bakın, aritmatiğin hesaplanmasının formülü upper limit price'dan lower limit price'ı çıkartıyorsunuz. Daha sonrasında number of grids. Grids'ten de biri çıkartıyorsunuz. Yani burada upper limit'ten lower limit'i çıkartıyorsunuz. Çıkan sonucu elde tutuyorsunuz. Daha sonrasında number of grids, yani bu 13 yazmıştık. Bundan 1 çıkartıyorsunuz. 12. Daha sonrasında da buradaki çıkan sonucu buradaki 12 ile beraber geliyorsunuz arkadaşlar. Bölüyorsunuz ikisini. Böldüğünüz zaman buradaki sonucu common difference kısmını bulabiliyorsunuz. Zaten bunu yapmanıza gerek yok. Zaten burada gösteriyor her bir grid arasındaki işlem aralığı ne kadar olacak. Bunu kendinize göre yapabilirsiniz arkadaşlar. Deneyebilirsiniz. Dediğim gibi çok yüksek miktarlarda yapmayın. Öncelikle botu biraz öğrenin. Birazcık kavrayın. Daha sonrasında yapabilirsiniz. Dediğim gibi bu şekilde arkadaşlar video. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular olursa yorum kısmına belirtebilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Herkese bol kazançlar.
Built an empire of sound as the bridges were falling down. In the midst of endless time, we have built along this line. Built an empire.